Yurt içinde ve yurt dışında tebrik ediyorum. Yine ülkemizde ve dünyanın farklı coğrafyalarında bayram sevincimizi paylaşan dostlarımızın, misafirlerimizin tamamına ülkem ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün Cumhuriyetimizin yeni asrının ilk yıl dönümüne erişmenin mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Binlerce yıllık devletler silsilemizin
Değerli Büyükelçi meslektaşlarım, özellikle belirtmek istiyorum. Büyükelçimiz Hatun Hanım bugün bu akşam AGİT'in bir yurt dışındaki toplantısına katılmak zorunda olduğu için aramızda değil. Levent Bey bizimle beraber, Ece Hanım yeni başkonsolosumuz bizimle beraber, Salzburg Başkonsolosumuz Günay Hanım bizimle beraber ve tabii ki tüm misyonlarımızın sizlerin de iyi tanıdığı meslektaşlarım, misyonlarımızda çalışan tüm mesai arkadaşları da bu akşam bizler ve sizlerle beraber. Avusturya toplumunun değerli üyeleri, sizler bizim bu akşam konuğumuzsunuz ve elbette ki toplumumuzun önde gelen şahsiyetleri, sizleri unutmadık, sizleri de aramızda görmek bizleri çok mutlu ediyor. Ben bugün istisnai olarak eşimle beraber huzurunuzdayım. Onun adına da, ikimiz adına da sizlere ilk önce hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyetimizin ilanının 101. yıl dönümü vesilesiyle düzenlediğimiz resepsiyonda sizleri Büyükelçiliğimizin tarihi kancelaryasında ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Cumhurbaşkanlığı forsumuzda da görüleceği üzere bizler çok kadim ve güçlü bir devlet geleneğine sahibiz. Bildiğiniz üzere bu devlet geleneğimizin son temsilcisi Türkiye Cumhuriyeti geçtiğimiz yıl koca bir asrı geride bıraktı. Şimdi ise o bir asrın üzerine altın harflerle şahlanışın simgesi Türkiye Yüzyılı yazılmaya başlandı. Bu 101 yıllık mirasın temelinde aziz milletimizin bağımsızlığı ve egemenliğine olan sarsılmaz bağlılığının yattığını özellikle belirtmek isterim. Bağımsızlık ve egemenliğin anahtarı ise Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde milletimizin eşsiz fedakarlıklarıyla kazanılan Kurtuluş Savaşımızdır. Avusturya Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, Tarım Bakanı'nı defalarca ülkemizde ağırlama olanağımız oldu. Ve bunun yanı sıra